International FOHOW firması günlük hayatta yaşadığımız birçok sağlık sorununu azaltma adına birçok yaşam destek ürününü modern teknolojiyle üreterek yine biz kullanıcıların hizmetine sunmuştur. İşte bunlardan birkaçı. Biyofonksiyonel bel kemeri. İçinde biyolojik olarak aktif noktaları etkileme ilkeleri dikkate alınarak nanoteknoloji yardımıyla yüksek oranda ezilmiş küçük güç ve minerallerin mıknatısları bulunan özel bir malzemeden yapılmıştır. Genel faydaları, bel bölgesinde kan dolaşımını aktif hale getirir, bel kaslarına verilen hasar için önerilir, siyatikle bel bölgesindeki ağrıları gidermeye yardımcı olur, nemlendirildiğinde akut siyatik ataklarını çabucak rahatlatır, ayrıca spinal yaralanmalar, fıtıklar, osteokondroz, interkostal nevralji içinde kullanıldığı gösterilmiştir. Bağırsak hareketliliğini geliştirir, böbrek fonksiyonunu iyileştirmede destek sağlar, ürolojik ve jinekolojik rahatsızlıklarda destekleyici etki sağlar, ağrılı adet kanaması ve diğer iltihaplı kadın hastalıkları nedeniyle oluşan alt karın ağrısını azaltır, gastrit, pankreatit, kolesistit, kolit, kabızlık ve benzeri durumlarda iyileşmeye destek olur. Bel ve karın bölgesindeki yağ birikimlerini azaltmaya yardımcı olur. Figürü iyileştirir. Her gün 30 dakika nemli bir şekilde 2 saate aşkınsa kuru bir şekilde biyofonksiyonel kemeri kullanabilirsiniz. Günlük hayatın işleyişi için de ekstra çaba gerektirmeden kullanılabilir bir özelliğe sahiptir. Piyasada satılan klasik bel kemeri ve bel tutucularla karıştırmayınız. Biyofonksiyonel diz kemeri. Özel teknolojik yöntemlerle üretilmiş olup enerji noktaları boyunca aktif noktaları etkileme ilkeleri dikkate alınarak nanoteknoloji yardımıyla ağır bir şekilde ezilmiş mıknatısları bulunan özel bir malzemeden yapılmıştır. Diz ve diğer büyük eklemlerin işlevlerinde sorun yaşayanlar, artrit, ödem, romatizma, poliartrit, morluklar, burkulmalar, çıkıklar, varisler, menisküs hasarı, burkulmalar, bacaklarda ağırlık, dolaşım bozuklukları, parmaklarda uyuşma ve benzeri gibi rahatsızlığı olanlar için destekleyici bir üründür. Mıknatıslar enerji akışının hareketini dengeler, hava bağımlılığını azaltır, kan dolaşımını uyarır. Mineraller iltihabı ortadan kaldırır, hücre yapısını onarır, suyu uzaklaştırır, şişliği giderir ve antibakteriyel etkiye sahiptir. İltihap önleyici etkiye sahiptir. Kan dolaşımını aktive eder ve eklem dokularının restorasyon mekanizmasını başlatır. Kan dolaşımını uyarır, kan damarlarının açıklığını geri kazandırır. Tümör süreçlerini azaltır, ağrı sendromlarını azaltmaya yardımcı olur ve hasarlı eklem dokularının restorasyonunu uyarır. Romatizmal nitelikteki eklemlerin iltihaplanması, eklemlerde sıvı birikmesi, varisli damarlar ve diğer semptomlar üzerinde gözle görülür bir etkiye sahiptirler. Nemli bir şekilde minimum 30 dakika ve kuru bir şekilde 2 saate aşkın kullanabilirsiniz. Klasik diz bantları ve koruyucularla karıştırmayınız.
Biyofonksiyonel boyun kemeri. Biyolojik olarak aktif noktaları etkileme ilkeleri dikkate alınarak nanoteknoloji yardımıyla yüksek oranda ezilmiş küçük mıknatısları bulunan özel bir malzemeden yapılmıştır. Düzenli olarak kullanıldığında sinir sistemini düzenler, boyundaki kan dolaşımını normalleştirir. Uykuyu iyileştirmeye yardımcı olur, beyindeki kan dolaşımını iyileştirici etkisi vardır. Boyun eklemlerindeki ağrıları azaltır. Baş ağrılarında etkilidir. Kronik migren ağrılarını azaltır. KBB hastalıklarının tedavisini destekler, yorgunluğu giderir. Kan dolaşımını uyarır, orta eklemlerin disfonksiyonunu ortadan kaldırır, artroz, artrit, omuzların ve kolların ağrısından rahatsız olanlar için destekleyicidir. Servikal osteokondrozu iyileştirici etkisi vardır. Boyun kireçlenmesinde etkisi yüksektir. Boğaz ağrılarını giderir, burun akıntısını, kulak iltihabında ağrıyı azaltır. Bademcik iltihabı, sinüzit, orta kulak iltihabının hızlı iyileşmesine katkıda bulunur. Göz sorunu olan kişilerde kılcal damar hareketliliğini artıracağı için etki edecektir. Kızılötesi dalgaların antibakteriyel, anti-enflamatuar, analjezik etkisi vardır. Kas spazmlarını gevşetici özelliği vardır. Gün içerisinde farklı aralıklarla 15-30 dakikalık uygulama yapabilirsiniz.